Annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çiğ köfte yapacağız. İşte malzemelerimiz. İlk önce tuzumuzu döküyoruz. Bunu karıştırdıktan sonra suyumuzu döküyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırdıktan sonra üstünü kapatıp bir kenara koyuyoruz. Baharlarımızı döktük. Sonra diğer malzemelerimizi dökmeye devam ediyoruz. Baharatlarımızın üstüne yağımızı döküyoruz. Salçalarımızı döküyoruz. Şimdi soğan ve sarımsağımızı koyuyoruz. Bir kaşık da bundan koyuyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi malzememiz hazır. Bulgurumuzun içine döküyoruz. Şimdi başlıyoruz yoğurmaya. Yoğurmaya devam ediyoruz. Bu hayatımdaki en yeni çiğ köftem. Gayet iyi gidiyorum.
Harikasın Ecrin. 4.
İşimiz bitti. Şimdi tadına bakalım. Mis gibi olmuş. Afiyet olsun.